Yasal dayanağı yok diye bir bilgilendirici bir yazı yazdınız. O bağlamda sohbetimize başlayalım uygun görürseniz. Ne demek istediniz? Yani nedir problem?
Şimdi bunu ben ne zaman fark ettim? Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçtikten sonra her bakanlığın kendi teşkilatına ilişkin ayrı yasası vardı.
Evet.
Fakat Cumhurbaşkanlığı sistemine geçince Cumhurbaşkanlığı'nın bir numaralı kararnamesiyle devlet sistemindeki bütün bakanlıkların teşkilat yapısını içeren bir kararname yayınlandı.
Hı hı.
Yani bakanlıkların kendi özel yasaları ortadan kalkmış oldu. Tabii merakla incelemiştim o zaman ben. Ve orada incelediğimde Milli Eğitim Bakanlığı teşkilatı içerisinde daha önce yer alan Milli Eğitim Şurası'na ilişkin maddenin olmadığını gördüm. Ve dedim ki şura kaldırılmış. Tabii aradan yaklaşık tabii 3 yıla yakın bir süre geçti.
Zaman geçti.
Ve Milli Eğitim Şurası'na ilişkin çalışmaların yapıldığını, gündem oluşturmaya yönelik çalışmalar yapıldığı kulağıma gelince dedim ya bunun yasal bir zemini yok. Nasıl yapacaklar acaba?
Evet.
Şimdi bu yasalara baktığımız zaman ilk önce daha önce 3797 sayılı Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında kanun diye bir kanunumuz vardı.
Doğru. Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilatı bu kanunda düzenlenmiş idi. Bu kanunda 42. maddede Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki sürekli kurul olarak Milli Eğitim Şurası ilk bentte yer alıyordu. Sürekli bir kurul olarak görülüyordu. Aynı zamanda 48. maddede çok açık ve net bir şekilde Milli Eğitim Şurası bakanlığın en yüksek danışma kuruludur. Gerekli görülen eğitim ve öğretimle ilgili konuları tetkik etmek ve teklif niteliğinde kararlar almakla görevlidir diye bir maddesi vardı.
Evet.
Daha sonra Ömer Dinçer Bakanımız döneminde bu 3797 sayılı teşkilat yasamız yürürlükten kaldırıldı.
Tamam.
Onun yerine 652 sayılı kanun hükmünde kararname yayınlandı.
Evet.
652 sayılı kanun hükmündeki kararnameye baktığımızda o da 29. maddede aynı şekilde burada sürekli kurul olarak nitelemese bile Milli Eğitim Şurası başlığı altında bir madde yer aldı.
Evet.
Sürekli kurul olarak yok ama Milli Eğitim Şurası olarak var. Ve maddenin içeriği birebir neredeyse aynı.
Tamam.
Yine aynı şekilde yer alıyor. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önceki her iki yasa ve kanun hükmündeki kararnamesiyle çok açık ve net bir şekilde tanımlanan Milli Eğitim Şurası'nın bir numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer almaması bunun aslında ortadan kaldırıldığını anlamını taşıyor tabii.
Anlamına geliyor. Evet.
Böyle bir şura olsaydı zaten teşkilat yasası içerisinde yer alırdı.
Buradan hareketle ben de bunun yasal bir zeminden, dayanaktan yoksun olduğunu ifade ederek bundan sonra herhangi bir düzenleme yapılacaksa en azından 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine Milli Eğitim Şurası ile ilgili bir madde eklenmesi niyetiyle tabii böyle bir açıklama yaptım ki hani yöneticilerin bu durum dikkatini çeksin.
Eklenmesi suretiyle evet. Bir teklifte bulundunuz aslında. Evet. Evet.
Şu anda bir yönetmelik var Milli Eğitim Şurası'na ilişkin. Fakat bu yönetmelik yasal dayanak olarak 652 sayılı kanun hükmünde kararnameden hareketle çıkarılmıştı.
Dayanaktan yoksun diyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla 652 sayılı kanun hükmünde kararname artık milli eğitimle ilgili bütün maddeler mülga olduğu için bu yönetmeliğin de yasal dayanağı yok.
Orada yok. Doğru.
Biraz önce dediğim gibi 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine bir madde eklenerek buna ilişkin de yönetmelik çıkarılarak Milli Eğitim Şurası'nın devam etmesi faydalı olacaktır. Çünkü gerçekten çok önemli bir kurulumuzdur.
Evet.